Enderun Medya. Cihad Dersleri. Yazan Profesör Doktor Mustafa Ağırman. Cihad çocuk oyuncağı değildir. Cihad çocuk oyuncağı değildir. Bir ibadettir. Yüce İslam dini de hiç kimsenin babasının oyuncağı değildir. Üstün bir nizamdır. İslam dini Yüce Allah'ın gönderdiği en son ve kamil bir dindir. Allah'ı, peygamberi ve kitabı olan bir dindir. Bu dinin sahibi olan Yüce Allah, elçisi Hazreti Muhammed Mustafa aleyhisselama gönderdiği son ayeti kerimede şöyle buyurmaktadır. Bugün size dininizi ikmal ettim. Üzerinize olan nimetimi tamamladım ve sizin için din olarak İslam'ı beğendim. El-Maide Suresi 5-3. İkmal etmek demek bir şeyi noksansız ve tas tamam yapmak demektir. Bir şeyi ikmal eden ve tas tamam yapan Allah olursa o şeyde noksanlık bulunur mu? Elbette bulunmaz. İşte bu sebepten dolayı yüce dinimiz İslam'da eksiklik ve noksanlık yoktur. Eksiklik ve noksanlık onu anlayamayan kısa akıllı cücelerdedir. İşte bu cüceler akıllarının kısalığından ve görüşlerinin kısırlığından dolayı İslam'ı tam manasıyla anlayamadıkları ve kavrayamadıkları için her kuru gürültüyü cihad, her kuru gürültü çıkaranı da mücahid olarak görüyor ve öyle zannediyorlar. Bir daha söyleyelim ki cihad çocuk oyuncağı değildir. Saygıdeğer okuyucularım, İslam çağlara ve mekanlara göre değişen bir din değildir. Zamanlara ve insanlara göre şekillenen bir din değildir. Aptal ve ahmak insanların yorumlarına göre kendisiyle oyuncak gibi oynanan bir din hiç değildir. O, çağlar üstü bir dindir. Bütün zamanlara, bütün mekanlara ve bütün insanlara hitap eden evrensel bir mesajdır. İman, ibadet ve ahlak boyutu olan bir dindir. Her üç boyutun da sabiteleri, değişmezleri olduğu gibi alimlerin yorumları neticesinde değişebilen hükümleri de vardır. Saygıdeğer okuyucularım, bütün ilahi dinlerde her insanın canı, malı, aklı, ırzı ve namusu korunmuştur.
Her dinde toplumun ve kişinin emniyeti, sulh ve sükun, bir arada yaşama önemlidir. Vazgeçilmez önceliklerdendir. Bütün ilahi dinlerde söz Allah'ta biter. Peygamberler örnek insanlardır. Kitaplar anayasadır. Hiç kimse kendine göre kanun koyamaz. Herkes Yüce Allah'ın koyduğu kanunlara uymak ve peygamberini örnek almak mecburiyetindedir. İşte o zaman aynı hedefe doğru yürüyen bir ümmet meydana gelir. Bu ümmet dinin aynası olur. Şimdi herkes İslam'ın bir tarafından tutmuş ve kendilerine göre bir din uydurmuşlar. İmanı, ibadeti, ahlakı ve takvası olmayan bir din ihdas etmişler. Bu cahiller İslam'ı vuran, kıran, yakan, yıkan, ağlatan bir din haline getirdiler. Bunları kim yönlendiriyor? Gücü ve desteği nereden alıyorlar bilmiyoruz. Bildiğimiz bir şey varsa o da böyle bir İslam'ın olmadığıdır. Hazreti Peygamber Efendimizin Mekke hayatını, hicretini, Medine hayatını, üstün ahlakını, örnek yaşantısını bilmeyen ve bunu hayatına aksettiremeyenler mücahid olmuş çıkmışlar. İslam adına kafa ve kol kesiyorlar. Evleri ve ocakları yıkıyorlar, kadınları dul ve çocukları yetim bırakıyorlar. Camileri ve mabetleri havaya uçuruyorlar. Bir insanı haksız yere öldürmenin bütün bir insanlığı öldürmeye eşdeğer olduğunu bilmiyorlar. Saygıdeğer okuyucularım, son senelerde Amerika'da ve Batı'da Müslüman olanların sayısı gittikçe artıyor. Üstelik de okumuş kesim seçiyor İslam'ı. Bu durum İslam düşmanlarını, özellikle de papalık makamını endişeye sevk ediyor. Bunun için oturup gece gündüz düşünüyor ve yayılan İslam'ın önünü kesmek için planlar yapıyorlar. Yaptıkları planları da uygulamaya koyuyorlar. Bu planların istedikleri gibi uygulanabilmesi için çok paralar harcıyor ve içimizdeki saf Müslümanları da bu işlere alet ediyorlar. Saygıdeğer okuyucularım, bu planları yapanlar bizi birbirimize düşürerek ve bizim maddi imkanlarımızı tüketerek bize darbe vuruyorlar. Tekbirler eşliğinde kafa kol kesmelerine cihad süsü vererek heyecanlı Müslümanları dolduruşa getirip onların enerjilerini boşa harcıyorlar. Dünyanın değişik yerlerinden heyecanlı genç Müslümanları bu olumsuz fiillerin işlendiği yerlere toplayarak bizim gençlerimizin hayatlarını söndürüyorlar. Bu olaylar neticesinde dul kalan hanımlar ve yetim çocuklarla ilgilenmedikleri için onları da Kızıl Haç ve benzeri teşkilatların ağına bırakarak bizim insanlarımızın Hristiyan olmalarına sebep oluyorlar.
Avrupa'daki ve Amerika'daki insanı Hristiyanlık tatmin etmiyor. Bu insanlar ya ateist oluyorlar veya kendilerine başka din arıyorlar. Bu da papalığı rahatsız ediyor. Papalıkta bu savaşlar veya çeşitli sebeplerden dolayı meydana gelen yoksulluklar neticesinde sahipsiz kalan çocukları sahiplenerek onları Hristiyan yapıyor. İslam dünyasındaki yetimlerin sayısının ne kadar olduğunu ve bu yetimlerden ne kadarına Müslüman kuruluşların bakabildiğini ve ne kadarına bakamadığını, bakamadıklarının misyonerlerin ağına düştüğünü cihat tellallığı yapan kaç kişi biliyor? Saygıdeğer okuyucularım, cihad bir ibadettir. Müslümanların kararı ile ve Müslümanlarla birlikte yapılır. Bu ibadet yapılırken kafirlerden, müşriklerden, fasıklardan, münafıklardan ve Müslüman olmayanlardan yardım istenmez. Çünkü onlar bizim düşmanımız ve aynı zamanda düşmanlarımızın dostudurlar. Onları işin içine kattığımız zaman ya bizim davamızı sabote ederler veya düşmanlarımızla birlik olur, toptan bize hücum ederler. Her konuda olduğu gibi cihad konusunda da imamımız, önderimiz, liderimiz ve komutanımız olan Hazreti Peygamber Efendimiz Bedir Savaşı'na giderken Akik Vadisi'nde önüne cesur ve cengaver iki kişi çıktı ve İslam ordusu ile birlikte savaşa katılmak istediklerini söylediler. Hazreti Peygamber Efendimiz onlara şu soruyu sordu. Siz niçin bizimle birlikte savaşa katılmak istiyorsunuz? Onlar, ganimet elde etmek istiyoruz, dediler. Hazreti Peygamber onlara ikinci bir soru sordu ve şöyle dedi. Siz Allah'a ve Resulüne iman ettiniz mi? Onlar bu soruya hayır diye cevap verince Hazreti Peygamber öyleyse geri dönün. Biz müşriklere karşı başka müşriklerden yardım istemeyiz dedi. İşte peygamber ölçüsü budur. Bu ölçüye riayet etmeyen Müslümanların hali de ortadadır. Hiçbirimizin bu güzel ibadeti sulandırmaya ve mecrasından çıkarmaya hakkı yoktur. Allah'ımızın emretmediği, Peygamberimizin yapmadığı şeyleri yapan hiç kimsenin de başarıya ve hedefe ulaşma şansı yoktur. Bunun böyle bilinmesi gerekir. Dünyanın değişik yerlerinde zalimlerin zulümleri altında kalan ve kendilerini savunma durumunda kalan mazlum Müslüman kardeşlerimin yaptıkları meşru eylemler ve savunmalar bu yazının konusunun dışında mütalaa edilmelidir.